Mutfağa Dair kanalından herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bugün iki malzemeli yapabileceğiniz çok kolay bir pasta hazırladım. Milföyden küçük pastacıklar yapacağız. Ben malzemeleri hazırladım. Şimdi yapılışına geçelim. Dinlendirdiğim milföylerimi 8 parçaya bölüyorum. Milföylerimi yağlı kağıt serdiğim tepsime diziyorum. Milföylerimi önceden ısıtmış olduğum 180 derece fırında üzeri kızarana kadar ve kabarana kadar pişirmeye gönderiyorum. Milföyümüz fırındayken biz de pudingini hazırlayalım. Bunun için bir paket pudingimi tencerem içerisine boşaltıyorum. Arkasındaki tarife göre hazırlayacağız. Ben vanilyalı puding kullanıyorum. Bu şekilde daha lezzetli oluyor. Üzerine sütünü boşaltalım. 3,5 su bardağı. Karıştıralım ve ocağın üzerine alalım. Pudingi kıvamına gelene kadar kısık ateşte pişirelim. Devamlı olarak karıştırın, dibine tutmasın. Pudingim pişti gördüğünüz gibi göz göz oldu. Ocağın altını kapatın ve soğumaya bırakın. Daha hızlı soğuması için başka bir kap içerisine alın ve devamlı karıştırın. Milföylerimiz fırından çıktı. Soğumaya bırakalım. Gördüğünüz gibi pudingim soğudu. Kıvam bu şekilde olacak. Milföylerimi ortadan ikiye kesiyorum. Ve arasına hazırlamış olduğum pudingimi koyuyorum. Bir tatlı kaşığı. Ve tekrar üzerine kapatıyorum. Tatlımızı bu şekilde tamamlıyoruz. Yapımı çok kolay ve çok da lezzetli. Üzerine biraz antep fıstığı dökelim. İsterseniz kullanmayabilirsiniz de. Tatlım hazır. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Farklı görüşmek üzere.